Özvatan TV şu anda Çınaraltı'nda. Yazın en sıcak ayları Ağustos'un yaklaşık 20'si tahmin ediyorum bugün. Buraya geldik. Çayımızı kahvemizi içtik. Sohbetimizi ederken bundan tam kaç sene önce Menderes?
38 sene önce.
38 sene önce birlikte Konya'da askerlik yaptığım arkadaşlarımla beraber birlikteyim.
Allah razı olsun.
Kendi hemşerilerim. Nasıl geçiyor burada Menderes gününüz?
Çok güzel, çok güzel. Seni gördük, daha memnun olduk biz. Sizler gibi eşi dostu 38 sene sonra görmek büyük gurur meselesi.
Vallahi maşallah maşallah. Ben de sizi gördüm, çok sevindim, çok mutlu oldum.
Allah razı olsun.
Eski anılarımızı tazeledik. Kimler vardı o zaman bir daha bana anlatır mısın Menderes? Sizle birlikte gelen.
Oğuz Akdağ, Dağıstan Közeloğlu, Dinar Başoğlu, Necat rahmetli oldu Bingöl.
Allah rahmet eylesin.
Bünyamin Kalemir, Hüseyin Kara, Hüseyin, Burhanettin vardı rahmetli oldu. Ümit, Bari Çavuş'un Süleyman vardı rahmetli oldu.
Süleyman da mı rahmetli oldu?
Baki.
Allah rahmet eylesin.
Baki vardı rahmetli oldu. Baki Anlışan.
Benim yanıma gelen yalnız 4-5 kişiydiniz.
Evet.
Nebeci Okulu'na.
Oraya varan aşağı yukarı 20 20 25 kişi.
Dinar, Dağıstan, ben, sen,
Necat.
Necat. 5 kişi vardık.
Necat vardı.
O Nebece okulunun önünde bağdaş kurduk oturduk.
Vay be.
Vay be.
Bunun elemanı da orada esrar içiyordu. Bana teklif etti. Ben ağzıma vurmadım.
<laughs>
Bu geldi Alaaddin abi.
Ot, esrar değil. Maraş otu alıyordu, doğru.
He, Maraş otu alıyordu.
Abi böyle böyle dedim. Ona bir tane fırçaladı. Oğlan bir anda kayboldu gitti bana.
Ara sıra Zülkan Hoca gelirdi orada talebeydi Konya'dayken.
Zülkan Hoca ziyarete gelmişti değil mi?
Zülkan Hoca ziyarete gelmişti demliyle
Evet.
Zülkan Erkılıç, vay be.
çay. O zaman orada talebeydi. Şimdi öğretmen emeklisi geldi.
Lütfullah Erkılıç.
Vay anasını.
Vay anasını be. Sen gördün mü orada geldiğini? Yok. Ha?
Görüyorsunuz Çınaraltı'nın hemen yanında şelaleyi şöyle biraz daha yakına size görselleyeceğim. Ondan sonra tekrar yerime geleceğim. Güneş vurdu buradan. Şöyle yapsak nasıl olacak? Evet. Bu şekilde tam karşıya geçtiğim zaman güneş vuruyor. Böyle bu şekilde meydandaki şelale bu da.
O da Kıbrıs'taydı he.
Ne bileceğim?
O da Kıbrıs'taydı. Sen mesela cezalıydın. Bizden bir ay sonra, 2 ay sonra geldin.
70, 84 gün geç geldim ben tertiplerinden.
Ne iş yaptın askerden sonra Menderes?
Askerden sonra geldik buraya, kamyonlara takıldık.
Kamyon şoförlüğü, nakliyecilik, taşımacılık.
Kamyon şoförlüğü, nakliye, evet, sağa sola gidip gelirken 2017'nin 11. ayda da emekli olduk. Çok şükür Rabbime, Allah olmayanlara da nasip eylesin. Şu anda rahatım. Allah devletimize zeval vermesin.
Allah sağlık. Amin inşallah.
Amin.
Verdiğine bin şükürler olsun.
Amin. Oğuz sen ne yaptın askerden sonra?
Askerden sonra geldim. Özvatan'da çiftçilikle uğraştım 90 yılına kadar. 90 yılından sonra Kayseri'ye gittim. Kayseri'de eczacılık sektörüne girdim. Orada emekli olduk.
Maşallah.
Şimdi de geldik Özvatan'ımızın emeklilik keyfini yaşıyoruz. Çalışıyoruz. Bundan sonra daha büyük değil.
Aynen.
Mevlam'dan şey bekleriz. Hayırlı günler bekleriz inşallah.
Allah sana da sağlıklı uzun ömürler versin Oğuz'um.
Amin. Cümlemize.
Cümlemize, cümlemize kurban olduğum Rabbim.
Biz de aynı şekilde emek 2006 yılında restorançılık, turizmcilik o işlerle uğraştık. 2006 yılında emekli olduk. Ve şu anda Özvatan'dayız. Yaz aylarında buraya geliyoruz. Burada yaz tatilini burada geçiriyoruz. Çok da mutluyuz. Evet, size son olarak söyleyeceğiniz bir şey var mı Özvatan TV hakkında? Özvatan TV'yi bir izliyor musunuz?
Herkese büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz.
Beğeniyor musunuz?
Herkese saygı, sevgi, selamlar.
Çok teşekkür ederiz.
Bütün ümmeti Müslümana sağlıklı, sıhhatli, hayırlı ömürler dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Büyüğünden küçüğüne kadar.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun senden de abi.
Özvatan TV, evet, buradan yine bu görüntülerle birlikte son buldu. Bize abone olmayı unutmayın. Abone sayımız 1000'e yaklaştı inşallah. Siz de bunlardan bir tanesi olursunuz. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan.
Bay bay.